Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir zamanlar Çukurova analizime hoş geldiniz. Dizinin yeni bölümünde Çolak Ağa Hakan Gümüşoğlu'ndan intikam almak için ona tuzak kuracak. Hakan Gümüşoğlu'nun arabasına bomba koyacak. Dizinin yeni bölümünde Hakan Gümüşoğlu ölerek diziye veda edecek. Maalesef Bir Zamanlar Çukurova dizisi birkaç bölüm sonra final yapacak. Fekeri'nin katili Abdülkadir olduğu ortaya çıkacak. Fikret Vahap'ı öldürecek. Fikret'in Züleyha'ya olan aşkı hiç bitmeyecek. Züleyha da Fikret'e yavaş yavaş aşık olacak. Betül yaptıklarının cezasını çekecek. Betül de ölerek diziye veda edecek. Dizinin final bölümünde Fikret ve Züleyha evlenecektir. Evet arkadaşlar, analiz videomuzun sonuna geldik. Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bir Zamanlar Çukurova dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.